Selamlar. Videomuzun konusu dünyanın en zengin ülkeleri hangileri? Bu sıralama nasıl? En zengin ülkeler sıralamasına hangi minvalde bakmak lazım? Hangi açıdan bakmak lazım? Buna yönelik olarak kısa bir inceleme videosu çekiyoruz. Bilindiği üzere bizim kanalımız aslında hisse ve borsa üzerine yayın yapan bir kanal ve genel olarak hisseleri analiz ediyoruz. Ancak ara ara takipçilerimizden ve abonelerimizden gelen talepler doğrultusunda finans ile ilgili olmak kaydıyla, ekonominin alt dallarından olmak kaydıyla bu tip videolarda çekiyoruz. En zengin ülkeler dediğimizde pek çok farklı şekilde değerlendirmek mümkün en zengin ülkeleri. Kişi başına düşen milli hasıla bakımından buna bakabiliriz. Bunun yanı sıra ülkelerin dünyadaki toplam ekonomik büyüklükten aldıkları pay bakımından buna göz atabiliriz. Her biri farklı parametrelere dayanıyor. Zira malumunuz olduğu üzere nüfus farklılıkları çok yoğun. Bununla birlikte katma değer üreten ve kişi başına milli geliri çok yüksek olan ülkeler de mevcut. Öncelikle o şekilde başlayalım. Yani kişi başına düşen milli gelir bakımından en zengin ülkeler hangileri? Buna birlikte göz atalım. 2024 yılı itibariyle kişi başına düşen gelirde gelir bazında en yüksek ülke Lüksemburg olarak dikkat çekiyor. 143 bin dolardan fazla kişi başına düşen milli geliri ile. Onu Macao takip ediyor 134 bin dolar ile. Akabinde İrlanda var 134 bin dolara yakın yine kişi başına düşen milli geliri. Singapur 134 bin dolara yakın. Katar 112 bin dolar seviyesinde. Birleşik Arap Emirlikleri 97 bin dolar düzeyinde. İsviçre görüldüğü üzere 91-92 bin dolara yakın. San Marino 87 bin dolara yakın. Amerika Birleşik Devletleri 85 bin doların üzerinde. Norveç 82 bin doların üzerinde. Danimarka 77 bin doların üzerinde. Yine Brunei benzer şekilde 77 bin doların üzerinde. Hong Kong 75 bin doların üzerinde. Hollanda 74 bin doların üzerinde kişi başına geliri mevcut. İzlanda 73-74 bin dolara yakın ve Andorra şeklinde devam ediyor 2024 yılı itibariyle. 2010 yılından bu yana kişi başına düşen milli gelirde ülkelerin sıralaması nasıl değişmiş, buna birlikte göz atalım ve ardından toplam ekonomik büyüklük olarak dünya ekonomik pazarından ülkelerin almış oldukları paya değinelim bir de. Kişi başına düşen milli gelir haricinde bir de o açıdan bakalım birlikte. 2010 yılında görüldüğü üzere Katar bu alanda açık ara birinciymiş. 146 bin dolardan fazla kişi başına düşen milli geliri ile onu Macao ve Lüksemburg takip ediyormuş. Katar sıralamada aşağılara doğru inerken Lüksemburg ise ilk sıraya yerleşmiş. 2011 yılına gelinirken görüldüğü üzere Makao'nun ilerlemesini görüyoruz. Yine alt sıralardan Amerika Birleşik Devletleri'nin yukarıya doğru tırmandığını gözlemliyoruz. Peyderpey yıllar içinde Katar'ın gerilediğini gözlemleyebiliriz. Listede olmayan ülkelerden pek dahil olabilen olmamış açıkçası. Son 13-14 yılda listedeki ilk 10-15 ülke kişi başına düşen milli gelirde sadece kendi aralarında yer değiştirdiklerini görüyoruz. Bunun haricinde listeye yeni katılabilen herhangi bir ülke olmadığı dikkat çekiyor. Sıralama güncel olarak az önce de söylediğimiz gibi 2024 yılı itibariyle bu şekilde. Yararlandığımız kaynaklar genel olarak yabancı ekonomi otoritesi sayılabilecek kaynaklar. Bu ülkelerin haricinde listede hangileri var? Bunlara da göz atalım. Son olarak İzlanda'da bırakmıştık. 74 bin dolara yakın kişi başına düşen milli geliriyle. Ardından Suudi Arabistan'ı görüyoruz. 70 bin dolar. Avusturya 70 bin dolara yakın. İsveç 70 bin dolara yakın. Andorra 69 bin dolar dolaylarında. Belçika 68 bin dolar. Malta 67 bin doların üzerinde. Almanya 67 bin doların üzerinde. Avustralya 66 bin doların üzerinde. Bahreyn 62 bin doların üzerinde. Finlandiya 61 bin dolara yakın. Kanada 60 bin doların üzerinde. Fransa yine 60 bin doların üzerinde. Güney Kore'yi görüyoruz. Güney Kore örneğin 2000'li yılların başında Türkiye ile kişi başına milli gelirde 3 aşağı 5 yukarı aynı seviyelerdeydi. Şu anda geldiği noktayı görüyoruz. Son derece ciddi markalar çıkardı global bazda, bilinirlik sağladı. 59 bin doların üzerinde kişi başına milli gelir var Güney Kore'nin. İngiltere, Büyük Britanya ya da 58 bin doların üzerinde kişi başına düşen milli gelir. Kıbrıs, elbette burada kastedilen Güney Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs'ı malum yabancı ülkeler tanımadılar henüz. 58 bin doların üzerinde, İtalya 57 bin dolara yakın, İsrail 55 bin doların üzerinde, Aruba'yı görüyoruz 54 bin doların üzerinde ve Japonya 54 bin doların üzerinde şeklinde devam ediyor. Birkaç ülkeye daha bakalım ya da ve sonrasında toplam ekonomik büyüklüğe göre ülkelere geçelim. Yeni Zelanda 54 bin dolara yakın, Slovenya 53 bin dolar, Kuveyt 52 bin doların üzerinde, İspanya 52 bin dolar seviyesinde ve Litvanya'da 50 bin doların üzerinde. Son olarak 50 bin doların üzerindeki ülkeyi Çek Cumhuriyeti olarak görüyoruz ya da Çekya bir diğer deyişle 50 bin doların üzerinde. Polonya, Portekiz şeklinde liste devam ediyor.
Bundan da bahsettikten sonra gelelim toplam ekonomik büyüklük bakımından ülkelerin sıralamasına. Burada Amerika Birleşik Devletleri'ni ilk sırada görüyoruz. Görüldüğü üzere 28 trilyon doların üzerinde büyüklüğü ile, ekonomik büyüklüğü ile ilk sırada yer alıyor. Onu Çin takip ediyor. Çin elbette kişi başına düşen milli gelirde Amerika Birleşik Devletleri ile ya da şu listede geçtiği diğer ülkelerle boy ölçebilecek durumda değil. Ancak bununla birlikte nüfusu çok yüksek olduğu için 1,5 milyar kişinin üzerinde nüfusu olduğu için toplam ekonomik büyüklük bakımından ikinci sırada yer aldığını görüyoruz. Almanya örneğin takribi 80 milyon kişi, 80 milyonun biraz üzerinde nüfusu var. Ekonomik büyüklük bakımından ise Çin'in hemen ardından geliyor. Ardından Japonya var. Hindistan yine 1,5-2 milyar arası nüfusu mevcut. Net rakam verilemiyor zira tam bir nüfus sayımı yok ülkede. Buna rağmen görüldüğü üzere kendisinden nüfus bakımından çok daha az sayıda vatandaş olan ülkelerin gerisinde toplam ekonomik büyüklükte 4 trilyon dolar seviyesinde. United Kingdom yani İngiltere 3,5 trilyon dolar, Fransa 3 trilyon 130 milyar dolar, Brezilya 2 trilyon doların üzerinde, İtalya hemen hemen Brezilya ile yakın ama elbette Brezilya nüfusu İtalya'dan kat be kat fazla ve Kanada şeklinde devam ediyor. Karşılaştırmalı olarak son bu veriye de bakalım 2023 ve 2024 yıllarında nasıl olmuş. Mavi çubuklar 2023, siyah çubuklar da 2024 şeklinde. Görüldüğü üzere Amerika Birleşik Devletleri 27,3 trilyon dolardan 28,8 trilyon dolara gelmiş. Geçtiğimiz yıla nazaran büyümesi 1,5 trilyon dolar seviyesinde olmuş. Çin 17,6'dan 18,5'e gelmiş. Almanya'yı görüyoruz. 4.4'ten 4,6'ya gelmiş. Japonya 4,2'den bir daralma yaşamış ve 100 milyar dolar seviyesinde 4,1'e gerilemiş. Hindistan'ın önemli bir artış yaşadığını görüyoruz. 3,5'tan 3,9'a çıkmış. İngiltere 3,3'ten 3,5'a gelmiş. Fransa 3 trilyondan 3 trilyon 130 milyara gelmiş. Brezilya, İtalya, Kanada, Rusya, Meksika, Avustralya, Güney Kore, İspanya, Endonezya, Hollanda ve Türkiye. Görüldüğü üzere buradayız. Ardımızdan Suudi Arabistan ve İsviçre geliyor. Bizi geçen ülkelerden örneğin Hollanda bizimle nüfusu mukayese edilemeyecek kadar az ya da hemen ardımızda olan Suudi Arabistan bizimle nüfusu mukayese edilemeyecek kadar az ama buna rağmen kişi başına milli gelirleri bizim çok üzerimizde olduğu için ekonomik büyüklük bakımından da 3 aşağı 5 yukarı bizimle aynı seviyedeler. Yine nüfusu bizden az olan İtalya gibi, Güney Kore gibi, İspanya gibi pek çok ülkenin de ekonomik büyüklükte bizim önümüzde yer aldığını görüyoruz. Türkiye'nin önünde yer aldığını görüyoruz.
Zenginlik bakımından değerlendirmeler bu şekilde. Hangi minvalde, hangi pencereden baktığınıza göre listeler bu şekilde değişiyor. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler.